Affet beni be sevdiğim. Orada çok zor durumdasın biliyorum. Seni oradan çekip çıkartmak için burada eriyip bitiyorum ben. Ama kendi rızanla nikahlandığın için de elim kolum bağlı. Ah be güzel gözlü. Ah be sevdiğim. Niye yaptın böyle bir şey? Niye?
Anne ne kokuyor böyle?
Ne kokusu?
Hii, yakmışsın bütün soğanları.
Aa, hay Allah!
Ama senin aklın nerede anneciğim?
Nerede olacak kızım? Görmüyor musun şu abinin halini? Gözümüzün önünde eriyip gidiyor çocuk.
Düzelecek anneciğim. Her şey yoluna girecek. Zaten olacağına varıyor.
Öyle öyle.
Ben aslında senden bir şey istemek için gelmiştim.
İste kızım.
Ama kararsız kaldım işte.
Ay çatlatma adamı Firuze, söyle.
Anne şimdi benim bu aralar dışarıda çok işim var. Ne gönül de yok, dükkanı kapatmak zorunda kalıyorum. Bu sırada müşteriler geliyor, kapalı demek zorunda kalıyorum. E utanır oldum artık.
Ee?
E'si? İşte sen de gelsen, bana yardım etsen, yemekleri birlikte yapsak, ben dışarıdayken sen dükkanla ilgilensen. Ha?
Ay, kızım ben bilmem ki. Ben daha önce hiç böyle bir şey yapmadım ki.
Anneciğim ne olursun ya, ne olursun bak ihtiyacım var diyorum. Ya aşk olsun anneciğim, yapamayacağın ne var Allah aşkına? Hem yaptığın her şeyi benden iki kat daha güzel yapıyorsun.
Oo, o eskidendi. Artık boynuz kulağa geçti.
Ya anne ne olursun, gerçekten çok ihtiyacım var diyorum ya. Hem zaten dükkan şurası mahallede. Ne olursun kırma beni.
İyi madem. Bir deneyelim bakalım. Zaten dikiş de uzun zamandır gelmiyor.
Canım annem benim, çok teşekkür ederim. Bak birlikte halledeceğiz hepsini zaten, görürsün. O zaman şu evdeki işleri halledelim, sonra hemen çıkalım mı?
Tamam. Hadi bakalım senin dediğin gibi olsun.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.